Selam dostlarım, selam arkadaşlar. Sevgili dostlarım, babalarımızla ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Sevgili dostlarım, yıl geriye dönük baktığımda, geriye dönük baktığımız zaman yaş ilerledikçe babalarımızın çektiği çileler kendini belli ediyor. Gençliğimizde heyecan dolu günlerimiz geçti. Gençliğimizde aksiyonlarımız oldu. Gençliğimizde heyecanlarımız oldu. Gençliğimizde e, üzüntülü günlerimiz oldu. Ama bu üzüntülü günlerimiz bir babanın çektiği acıya bedel değildir. Bir babanın heyecanına bedel değildir. Çünkü baba e, heyecanı, üzüntüsü her zaman kendi için değil, ailesi içindir. Ailesinin geleceği içindir, ailesinin mutluluğu içindir, ailesinin üzüntüsü içindir. Baba kendinden ziyade ailesinin ihtiyaçlarını gidermek içindir. Yıllar geçtikçe geriye dönük baktığımızda ne kadar, başta söylediğim gibi ne kadar yanlış iş yaptığımız belli zaten. Canını dişine katarak, yaş ne olursa olsun, ister orta yaşlı ister yaşlılığa doğru giden gitse dahi, yıllar geçse de babalarımızın acısı hiçbir zaman dinmiyor. Canını dişine katarak çalışıp çoluğunu çocuğunu başkasına muhtaç etmeyen, ailesinin ihtiyaçlarını gideren, üzüntüsüyle, yorgunluğuyla, alın teriyle, başkası eve helal para getiren, haram lokma yedirmeyen ve e, acısını ailesine belli etmeyen, üzüntüsünü aileye belli etmeyen, iş sıkıntı, iş sıkıntısını ailesine belli etmeyen, evdeki sıkıntısını da işe belli etmeyen babalarımızın e, babalar gününü kutluyorum. Varlığı bizim için her zaman bir dağ gibidir. Onların kıymetini bilelim. Onlar e, bizim için e, <laughs> bizim için muhteşem insanlardır. Ölen babalarımızın da mekanları cennet olsun. Mekanlarını Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin inşallah. Ölenlere Allah'tan rahmet, kalanlarına da selamet diliyorum. Babalarımızın ellerinden öpüyorum. Onların, onlar başımızdan eksik etmesin. Bu videomu beğendiyseniz eğer like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Babalarımızın kıymetini bilelim.